Biliyorsunuz hepimizi eve kapattılar. Sen eve kapan, sen de eve kapan. Hafta sonu çıkma, restoranları kapat, kafeleri kapat, düğünleri iptal et. Başka? Maça gitme, konsere zaten gitme. Peki tamam, herkes dedi ki eyvallah tamam, neden? Çünkü pandemi var. Ama bir yer hariç AK Parti kongreleri. Oralara serbest abi. <laughs> Niye? Korona oralara gelmiyor çünkü. En son bakın İzmir. Yani bir de böyle Cumhurbaşkanı Erdoğan bununla övünüyor. Labalep dolu. Bak kim yapmış? Herkes şey yapıyor. Millet üst üste. Ne bir yasak var, ne bir maske var, ne bir mesafe var. Çünkü biliyorsunuz bu korona AK Partililere geçmiyor kardeşim. Sana geçiyor, bana geçiyor, ona dokunuyor, geliyor. Sen hangi partidensin diyor. CHP. Hop ben bulaştım. Sen hangi parti? İYİ Parti. Hop bulaştım. Sen hangi parti? AK Parti. Bulaşamam. <laughs> Bilmiyorum ki acaba toplu bir aşı mı yapıldı AK Partililere? Baksanıza abi. <laughs> Bu nedir doktor ya? Kimse umursamıyor da bakmıyor da. Şimdi biraz biz keriz gibi hissediyoruz kendimizi yani. Ben öyle hissediyorum yani. Ulan her yer kapalı. Restoranlar kapalı, maç, statlar kapalı. AK Parti kongreleri serbest. Bilmiyorum AK Partililer nasıl hissediyorlar kendilerini. Mesela bu kongreye giderken şey mi? Biz AK Partiliyiz, bize bir şey olmaz. Yemişim virüsü. Reis tedbirini aldı. Niye AK Partililere geçmiyormuş o? Hadi hep beraber gidelim abi. Hay Allah'ım ya. Ya şu fotoğrafa bakınca mesela AK Partililerde ya biraz millete ayıp oluyor. Bu kadar da herkese eve tık tık. Yasaklar almış başına gidiyor. Şimdi biz böyle de yapmasak mı acaba demiyorum mesela. Ya da durun arkadaşlar bir şöyle bir açılın. <laughs> Tamam yapıyoruz. Bari bir koltuk boş bırakalım arada da ayıp olmasın millete demiyorlar mı acaba mesela? Demiyorlar herhalde ki bak Kenan T YouTube'da diyor ki Allah'ın koruduğu parti AK Parti diyor. <laughs> Artık Allah mı koruyor? Reis mi talimat verdi hani buralara virüs girmesin diye? Anlamıyorum ama bak bir de şöyle bir şey var. Salonu görüyorsunuz değil mi? Salonda olduğu zaman bir ara var. Getir bir salonu göster. Salonda protokol yani AK Parti'nin önde gelenlerin arasında sosyal mesafe var. Peki tribüne geçelim. Göster tribünü. Orada yok. <laughs> Orada herkes üst üste. Çünkü virüs biliyorsunuz yani protokole de gelmiyor. Şimdi diyelim girdi virüs içeriye, tamam mı? Herhangi bir AK Parti kongresine. Zannetti ki orası bir CHP kongresi. Olur ya, girdi içeri, baktı böyle dolanıyor orada. Üst tarafta herkes dip dibe oturmuş yani. Ona bulaşıyor, ona bulaşıyor, ona bulaşıyor. Bir bakıyor aşağıda AK Parti protokol oraya gitmiyor mu? <laughs> Bilmiyorum ya, herhalde gitmiyor abi, baksanıza. Akşamları sosyal mesafe bilmem ne hani O programları dinliyoruz. Bilim kurulu dedi ki restoranları açmayacağız. Ha, tamam abi, restoranları açmayalım tabii abi. AK Parti kongreleri varken niye restoranları açıyoruz? Sinemaları kapatacağız. Bilim kurulu üyesi. Tamam abi, eyvallah. Tam böyle hepimizin kendimizi keriz gibi hissetmesini sağlıyor AK Parti. Aslında çok teşekkür ederiz bir yandan da. Tüm Türkiye'ye bir ders veriyor. Diyor ki, la oğlum eğer AK Partili değilseniz diyor. <laughs> Neyse ya, devam etmeyeyim. Ne diyeyim yani hani. Ama üzücü yani hani. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez damadı Berat Albayrak'la ilgili açıklama yaptı dün. Aslında şöyle oldu olaylar. CHP adım adım, adım adım, adım adım Erdoğan'ı buraya çekti. Erdoğan direniyordu. Adını bile ağzına almıyordu Berat Albayrak. Ama şimdi artık biliyoruz ki Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kırmızı çizgisi var. Bu kırmızı çizgisi de ailesi. Ailesi olduğu zaman yani ne bileyim AK Parti'yi eleştirirsin, şey eleştirirsin. Benim hissettiğim bir gazeteci olarak gördüğüm 19 yılda ailesine bir laf ettiğiniz zaman alınıyor. Çok kızıyor. Yani eşine, oğluna, kızına, damadına. Fakat burada şöyle bir durum var şimdi. Normal şartlarda haklı mı haklı. Fakat Berat Albayrak önce Enerji Bakanı oldu, sonra da Maliye Bakanı oldu. Şimdi böyle olduğu zaman da doğal olarak muhalefet de eleştiriyor. Şimdi o kırmızı çizgi biraz burada flulaşıyor. Grileşiyor yani, gri bir alan. Şimdi burada damat sıfatıyla cevap verse bir türlü, Maliye Bakanı ya da işte eski Enerji Bakanı hakkında cevap verse başka bir türlü. CHP her seferinde eli yükseltti, yükseltti, yükseltti. En son artık damatı yakala diye bir oyun ortaya attı. Ve bunun üzerine de sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan kızdı. Ve de o biraz önce gördüğünüz labalep dolu, labalep ne demekse kelimenin anlamını da bilmiyorum. İzmir Kongresi'nde, 7. Olağan İl Kongresi'nde konuyu buna getirdi. Ve de dedi ki son zamanlarda CHP ve şürekası eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ve onun nezdinde tüm ailemle şahsımı hedef alan bir kampanya yürütüyor. Ülkenin, milletin hayrına en küçük sözlerine, duruşlarına şahit olmadığımız CHP yöneticilerin hezeyanlarıyla uğraşmayı zul addettiğimiz için görmezden geldik. Artık bu iş siyaset boyutunu aştı. Temel haklara ve özgürlüklere, ailemize saldırı boyutuna varınca ağızlarının payını vermek üzerine vacip oldu dedi ve de sonra Berat Albayrak'ı bayağı bir övdü. Dedi ki bu mücadelenin ön safında Berat Bey yer almıştır. En büyük talihsizliği damat sıfatının bu alanlarda birikimi, gayretinin önüne geçirilmiş olmasıdır. Herhangi bir siyasetçi olarak bu işleri yapsaydı kendisiyle ilgili değerlendirmelerin daha objektif olabileceğini düşünüyorum dedi. Karadeniz'deki doğalgaz keşfini yapan sondaj gemimizin alınmasında madenciliğe kadar ülkemizin pek çok kazanımında Berat Bey'in imzası var. Bunu başardığı için kuduruyorlar, çıldırıyorlar. Şimdi bizim 5 gemimiz var, 6. da geliyor.
Ve de sonra şimdi Berat Albayrak'ın da iki şapkası vardı. Önce Enerji Bakanı'ydı biliyorsunuz. Şimdi Erdoğan ilk başta bu kısmını övüyor. Sonra Maliye, Hazine ve Maliye'den sorumlu bakan oldu. Orada da diyor ki döviz rezervi konuşuluyor ya işte 130-120 milyar dolar Berat Albayrak parayı savurdu. Yani yanlış kararlarla harcadığını söylüyor CHP savurdu derken. Erdoğan da diyor ki göreve geldiğimizde 27,5 milyar dolar döviz rezervi vardı. Şimdi 95 milyar dolar döviz rezervimiz var. Farkındaysanız Cumhurbaşkanı Erdoğan damadı Berat Albayrak'ı överken daha çok Enerji Bakanlığı döneminde yaptıklarını ön plana çıkartmış. Yani Maliye Bakanı iken yaptıklarına pek değinmiyor. Orası birazcık böyle hızlı geçiyor yani. Zaten mesele şu. Şu anda CHP de Berat Albayrak'ın Enerji Bakanlığı döneminde yaptıklarını değil, Maliye Bakanlığı döneminde yaptıklarını eleştiriyor. Gerçekten de baktığınız zaman mesela şu anda bu arama gemileri var ya işte Fatih, işte Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'deki arama gemilerinin alınma kararını ilk Berat Albayrak veriyor. Yani önemli bir şey. Şu anda 6-7 tane gemi. Ben de gittim Fatih gemisine. Şimdi Fatih gemisi eğer Türkiye'nin olmasaydı, yani Güney Kore'den parasını verip satın almasaydık, başkasının gemisiyle arama yapsaydık o aramayı yapamazdık. Yaptırmazlardı. Şimdi o gemilerde çalışan personele bile adamlar kırmızı bülten çıkartıyor. Yani yapmayalım diye, bitsin diye. Burada Berat Albayrak'ın vizyonunu takdir etmek lazım. Ancak sonrasında ekonomideki tutumunu da sanırım bizzat onaylamayan Cumhurbaşkanı Erdoğan ki affını kabul etti. Şimdi biliyorsunuz geçen gün İsmail Saymaz söyledi. AK Parti'den istifa diye bir şey yok. Çok çok başarılara imza atıyorsun. İşte diyelim Maliye Bakanısın, İstanbul İl Başkanısın. Başarılara imza atıyorsun, imza atıyorsun. Sonra başarıdan yoruluyorsun ve Cumhurbaşkanı'na gidiyorsun, diyorsun ki ya çok başarılı işler yaptık. Ben affınızı istiyorum artık diyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da affettim hadi bakalım diyor, affediyor. <laughs> Böyle bir ortam var yani şu anda AK Parti dünyasında. Orada da şu anda Berat Albayrak'ta böyle bir durum var. Yani tabii burada millet diyor ki damat nerede, damat nerede işte. Sanırım Fahrettin Altun da bir açıklama yaptı. Diyor ki damat evinde yani. Ne, yani evinde normal vatandaş ne yapıyorsa orada. Belki de Berat Albayrak'ın çıkıp bir söyleşi vermesi lazım. Ne oldu, ne bitti üzerine. Çünkü bu kadar sessiz olunca, bu kadar eleştiriler de gelmeye başlayınca top mecburen Erdoğan'ın kalesine gidiyor.
Yani Berat Albayrak iyi bakan mıydı, kötü bakan mıydı? Belki bunu tarihin geleceğinde, tarih yazılırken konuşacağız, tartışacağız. Ama bu tartışma olacaksa da bunun cevabını vermesi gereken bir numaralı isim bence Berat Albayrak. Yani kendisini savunma anlamında ya da bu iddiaları yanıtlama anlamında. Şimdi Berat Albayrak susuyor. Susunca da işte bir sabahta manşet oluyor. Yani eskiden mesela bütün gazetelerde manşet olurdu. Ya da işte Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Dün mesela Ali Babacan yine Berat Albayrak açıklaması yapmış. Erdoğan işin içinden sıyrılamaz demiş. Eskiden diyor Bakanlar Kurulu bilmem ne vardı diyor. Şimdi artık o kurul murul yok. Tek bir isim var. Berat Albayrak'ın yaptığı her şeyin sorumlusu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır diyor. Bu konu daha çok tartışılır gibi geliyor bana. Bakıyorum neler yazıyorsunuz diyor da diye de adamlar şey yapmışlar. Caps'leri açıp FETÖ'cüler yardırıyor yine şeylerde. Al, al Merveciğim, al, al bunları, al, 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 al yorumlardan. Dün ilginç bir şey olmuş. Ben farkında değilim. Fahrettin Altun, yani Cumhurbaşkanı sözcüsüyle CHP'li Veli Ağbaba Twitter'dan kapışmışlar. Ama ne kapışma. Önce iş yine Berat Albayrak'tan başlamış. Ardından da olaylar gelişmiş. Fahrettin Altun'la Veli Ağbaba bayağı birbirlerine girmişler yani. O ona bir şey demiş, bu buna bir şey demiş. Ve de bir şeyler denildikçe de üslup da değişmiş. Mesela ben ilk kez Fahrettin Altun'un Veli diye yazdığını görüyorum. Bayağı bir atışma var. Şimdi orada da Veli Ağbaba da Fahrettin Altun'un daha kişiselleştirmiş pergole meselesini yazmış, işte pergoleci demiş, bilmem ne demiş. Yani tuhaf bir diyalog olmuş. <laughs> Bence yakışmamış ikisine de. Ne gereği var böyle bir diyaloğ yani. Fahrettin Bey, siz o koltukta oturuyorsunuz şimdi. Sadece Fahrettin Altun biliyorum. Belli ki Fahrettin Altun da hani ulan başlarım diye klavyenin başına oturup böyle bir <laughs> Twitter böyle bir yer abi. Girince durduramıyorsun kendini. Freni patlamış kamyon gibi gidiyorsun. Ama eminim bugün baktığında ya acaba yazmasa mıydık diyordur. Veli Ağbaba da yakalamıştır. Veli Ağbaba muhalefet olarak yani normalde bir tweet atacağına bakmış Fahrettin Altun yazıyor, o da yazmış. <laughs> Gayet şey. Yani renkli desem çok renkli de değil. <laughs> Yani üslup desem ya insanlar neler yazıyorlar falan. Bir anlamadım, iyi mi olmuş kötü mü olmuş <laughs> açık söyleyeyim size.